Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kıymetli dostları. Depolu kuyu açmak için tekrar sizlerle beraberiz. Burası Dengisu Mahallesi. Elbuni Yunus Medresesi burası. İçinde bir e, mescidi var. Gündüz öğrencileri var. Yan tarafta da yatılı öğrencileri var. Toplamda dört yüz üzerinde öğrenci burada eğitim görüyor. Kız ve erkek öğrenciler. E, göndermiş olduğunuz yardımları burada inşallah her daim öncelikle yetimler ve aileler olmak üzere ulaştırıyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz yardımları inşallah mizanınıza koysun. Teşekkür ediyoruz onların adına inşallah sizlere. Ee, Allah kabul etsin. Tekrar selamlar. Encemine'den, Çad'dan.
شكرا إيديا. شكرا تركيا. شكرا إيديا. شكرا.
اللهم وفق أصحاب الخير للخير، اللهم وفق أصحاب الخير للخير، اللهم اجعل الخير في يدهم، اللهم اجعل الخير في يدهم، اللهم أجرهم، اللهم أعطهم ثوابا جزيلا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.